Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kendime T N T modları yükledim. Bu, buradaki bütün T N T'leri deneyeceğiz. Bir alalım. Seni aldık, seni aldık. Aa, disco. T. Dur, Creeper zaten T N T gibi patlatıyor. Ama Creeper'ın T N T'si var. Hmm. İki dakika. Şu, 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 şu ve şu. Ondan sonra bu, bu. Ay, yanlış T N T. Heh, bir de bu. Zaten yarısında fazlasını da. Neyse. Bir de bize çakmak lazım. Çakmakı da şununla değiştiririz. Evet. Onu sonra deneriz. Evet. Şimdi ilk T N T'miz. Asit T N T'si. Bakalım nasıl görünüşü. Bir de puanlayacağım. Görünüşüne bakalım. Görünüşü çok güzel benim için. Görünüşüne on üzerinden e, yedi verdim hadi. yedi olur. Patlayışı. O patlayışı da çok güzel. Buna patlayışına sekiz. Oo. Tamam, biraz küçük bir alanı patlatıyor ama zehir de bırakıyor. yedi, yedi, sekiz artı falan filan tazamdan falan on beş. Patlay bu şeyi ise altı veriyorum. Hatta yedi vereyim ben. on beşti. Ee, iki dakika hesaplıyorum. Neyse. En son hesaplarız. on beş falan filan. Evet, ikinci T N T'miz. Görünüşü bir. Patlayışına da bir. Alanına beş. bir bir beş. yedi puan. Çünkü bu biraz kötüydü. Şimdi Mega T N T. Ya da evet, görünüşü yedi, patlayışı bir, hasar lan patlasana. Heh. Hasar, evet, hasar vermiyor. Ha, oyun çok.
Hasarını on üzerinden on, evet. Birinci T N T'miz bu bence. <laughs> Çünkü neyse. Ya da T N T'leri ben puanlamayacağım. Sıkın, sonra saymakla uğraşırız. Bu ne? Disco. Görünüşüne bir. Patlayışına üç. Hasarına. Aa, sesi açayım mı lan? Biraz aç. Yeah yeah yeah. Oh yeah. What mutlu. Evet. Bu kadar mıydı yani? Yani sadece dans edip gitti mi? Ben bunun her şeyini sıfır vereceğim. Çünkü bir yararı yok. Oh. Bu Creeper'dan pat... Dur ya, ben patlatmadım. Yeniden patlatacağım. O. Hmm, bak. Görünüşü. Ya görünüşü biraz kötü. Patlayışı çok kötü. Hatta hasarı o kadar kötü. <laughs> Neyse, diğer T N T'miz Nether T N T'si. Aa, Blaze'in şeyleri var. Blaze mi adı? Doğru mu söylemişimdir bilmem. Çok havalı duruyor. Oo, hem hasar verdi hem de yaktı. Bu güzelmiş. Orman yangını çıktı. Neyse, şimdi On please T N T. Bunu bilmiyorum. Kara delik T N T'si. Kara delik T N T'si. Kara delik T N T'si. Ama hasarı çok çok da değil yani. Hatta hasarı berbat. Evet, tavşan T N T'si. Yani sihirli T N T. Lan ne oldu? Lan! Kafama örs attı. Bir tane daha açacağım. Evet, başka. İlk önce kafama örs attı. Şimdi ganimet verdi. Oha, elmas, demir, altın elma verdi. Demek ki bu hem uğursuz hem de uğurlu şey. Yani iki tane alsan ilk önce uğursuz çıkarsa şey olur falan filan. İki, ilk önce uğurlu çıkarsan ikinci uğursuz olur. Neyse. Diğer T N T'lerimizi alalım. Dur şöyle. Tavşana bakmıştık değil mi? Sen Skalk kadın neyse. Hmm, sen sen Roket T N T çok merak ediyorum. Helen sen tamam, bu kadardı. Şimdi bunları test ediyoruz. beş dakika olmuş. Sen. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? No. Oo, çok kocaman bir alanı patlattı. Neyse. Şimdi Skulk kanasından sonra bakalım.
Evet. Aa, oha. Lan suya oha. Heh, bak patlatmıyor. Ama hasar veriyor. Ben has, bence hasar verir yani. Dur bir deneyelim hatta. Hayvancıklar neredesiniz? Hasar vereceğim size. Yani hasar veriyor diye hatırlıyorum. Çünkü ben bunu bir keresinde denedim gibi hasar veriyor diye hatırlıyorum. Bir de çok yükseğe şey yapıyor, fırlatıyor. Onu bir de hasar, ama hasar vermiyor bir etrafına. Buz T N T'si. Donu, donu, o bitiyor. Buzu bitiyor. Neden? Oha lan. Hareket edemiyorum. Oha, beni buzla kaplamış. Bu bütün bu, bu bütün canlı varlıkları buzla kaplıyor. Çok ilginç. Divine T N T. Ne olduğundan. Oh. Oh. Ne oluyor? Uçuyoruz. Bu uçurucu T N T'ymiş. Dur yeniden patlatacağım. Göklerde kartal gibi uçuyor. Hadi. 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 Uçabiliriz. Yeah. Aa, neyse hadi. Diğer T N T. Lava T N T. Bakalım bu ne yapıyor? Bu da lav mı çıkarıyor? Bu arada kazandı. Evet, lav çıkarıyor. Ve bir tane dokuz açıyor. Ee, roket T N T uçuyor. Uçarak patlıyor. Dur. Bu, bunu uçamayacağı bir yerde yapsak ne olur acaba? Mesela ağacın üstü. Lan. Oha. Eğer bir yere çarparsa patlıyormuş. Mesela şöyle anlatayım. Alalım roket T N T'mizi. Fırlatalım. Ye, patladı. Oha. Büyük bir alanı patlatıyormuş. Bu arada. Ee, hell. A artı, bu sanırım canımızı dolduruyor. Evet, bu canımızı dolduran T N T. Mesela normal T N T bize öldürüyor ya, bu da bizim, bu da bizi yaşatıyor yani. İkisini kullan ölürsün. <laughs> Neyse. Hmm, bu da büyük bir, yani bu da güzel bir patlamaya yaratacak diye hissediyorum çünkü büyük. Evet. Aa, havadan T N T yağıyor. Ve birazcık patlattı. Neyse. Ondan sonracıma seni alacağız. Seni alacağız. Seni alacağız ve de seni alacağız. Bu kadar. Bir de bize ray lazım. Çünkü bir tane vagon T N T'si var. Ra ray var mı ray? Ray. sekiz dakika olmuş bu arada. Ray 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 ray. Ray ha. E, nerede lan, ben rayı seçtim. Bir yere götürdüm bunu. Neyse biz de raysız yaparız. Önce bir şu T N T'yi denemek istiyorum. Lan çakma.
Ama ray lazım, evet. Çok ah, sonunda şöyle bir şekilde şunu yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Ve patlatalım. O evet. Bu da böyle normal T N T gibi. Ve bu e, e, bu mod T N T'lerinin sonu. O ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oo, yere delikler kazıyor. Yerde delikler. Joint Alex. Düşünsenize şuraya kare boyutunda bir delik açıyormuş. Tabii ki de o delikler kare boyutunda Herobrine'in, ondan ben Herobrine sanırım, neyse. Bu normal bizim bildiğimiz T N T'miz. Lan T N T'yi kırdım. Evet. Patla. Aha, orada yaratıkların şey var. İşte çok az bir blok kırdı. Bu ise modlarla olan bir tane T N T. Bu da böyle fırlatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle patlıyor. Ama çok çok az patlıyor. Eğer şöyle sonsuza kadar atarsanız çok patlayabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ben Poyraz. Ve bir tane daha video attım. Onu da izleyin. Şu anda bir tane daha video atacağım.